Herkese merhaba. Yalı Çapkını dizisi heyecan dolu bir bölümü daha geride bıraktı. Gelecek bölümde neler olacak? Suna ve Kaya evlenecekler mi? Seyran'ın Ferit'e karşı sonraki hamlesi ne olacak? Halis Ağa Nüket'e ne tepki verecek? Star TV'nin rekortmen dizisi Yalı Çapkını'nda tansiyon, gerginlik ve entrika yine tavan yapacak. Yüksek gerilim hattına dönüşen dizide Seyran ve Ferit gerginliği yaşanacak. Seyran, Pelin'in oyununa gelecek ve gördüğü o fotoğrafla Ferit'in karşısına çıkacak. Pelin bir süre daha Seyran'ı uzaktan izleyecek ve ona karşı oyunlar oynamaya devam edecek. Suna ve Kaya cephesindeki evlilik kararı ise diziye damga vurdu. Suna ve Kaya evliliği gerçekleşecek ve artık bambaşka bir Suna'yla karşı karşıya kalacaksınız. Suna, para, hırs ve güç zehirlenmesi yaşayacak. Aynı şekilde Kaya da ona karşılık verecek. Bu durum Seyran ve Ferit'i korkutacak. İfakat Suna'yı kontrol etmeye devam edecek. Dizinin son sahnesinde ise İfakat ve Ferit'in plan yapması ve gazeteciyi Halis Ağa'nın karşısına çıkarmaları Nüket'i şok etti. Bu sahnede dizi sona erdi. Gazeteci Taylan Nüket'le olan işbirliğini Halis Ağa'ya anlatacak ve Nüket bu durumdan çok zararlı çıkacak. Halis Ağa'nın güvenini yerle bir edecek ve artık Yalı'nın yönetimi İfakat'a geçebilir. İfakat Nüket'i tahtından indirmeyi başarmış gözükse de Nüket boş durmayacaktır. Nüket, Zerrin ve Pelin ile işbirliği içinde olacak ve Korhanlara karşı savaşacaklar. Öte yandan diziye yeni dahil olan Pelin'in dayısı Şehmus ise birkaç bölüm sonra bebeğin gerçek babasının Ferit olduğunu öğrenecek ve Halis Ağa'nın karşısına çıkarak hesap soracak. Seyran tam da bu sırada Pelin'in geri döndüğünü ve hamile olduğunu öğrenecek. Yalı'da bir kıyamet daha kopacak. Şimdilik bu kadar. Takipte kalın, hoşça kalın. Kanala abone olabilir, videoları beğenebilir, altlarına yorum yapabilirsiniz.